Öyle olsun istedim. Vlog mu bu?
Biz, biz lifting'e gidelim.
Yo.
Vlog, vlog başlatalım mı vlog?
O zaman vlogu başlatıyorum arkadaşlar.
An itibariyle vlog başladı.
Ben başlattım. Çok bağırdım, bir saniye. Daha e, sakin bir şekilde başlatacağım. Bunu koymam.
Lifting'e gidelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet gidelim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, hayır
Bir buçuk ay
Bugün
abdest geçiriyor.
kalıyormuş. Evet, abdest geçiriyormuş.
sizlerle birlikte balo vlog.
Baktık biz, araştırdık iki üç yerden.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba de.
Abdest geçiriyormuş.
Merhaba.
Bir buçuk ay kalıyormuş. altı yüz elli liraymış.
Ay Esma çok uyumlu olduk. Çok güzeliz.
Ee, bir saat on beş dakika sürüyormuş.
Bakın.
Bir buçuk ay kalıyor.
Evet.
Harikayız.
Bence çok iyi.
Cızlar. Herkes kadraja giriyor. Hanisa sen nerede kaldın? Gel canım benim. Gel. Aslı yanına geç.
Ben Eslem'den nasıl uzun duruyorum?
Aslı topukları çıkart.
Baloya geç kalacağız.
Biz baloya geç kalacağız arkadaşlar. Şeyma bugün bana böyle bir makyaj uygun gördü. Ee, Esma da böyle bir başörtü uygun gördü arkadaşlar.
Kenar gelsene azıcık.
Neyse. Daha heh, bu konuşmayı duydun ya, gel.
Tamam, çanta abdest duruyor.
Nerede çanta?
Hayır ya şey.
Ne yapıyorsun?
Öyle yani. Harnisa. <laughs> beş dakika olmuş Arnisa.
Orada değil. Banyoda.
Benim telefonum bu.
Fark et.
Yani seninkini almış.
Ee, ne zaman? Evet.
Yeşillik var ya orada, güzel olacak böyle.
Şu anda e, balo mekanına gidiyoruz arkadaşlar.
Balo mekanına.
Balo mekanı. <laughs> Kirpiklerim nasıl gözüküyor? Biraz garip ama e, kötü değil. Kötü olursa orada çıkartayım artık. Bu arada makyajım neden çok kirli gözüküyor? Güneş gelmediği için herhalde.
Telefon.
Sildim ama.
Mesela ben de şu an daha iyi görünüyorum. Az önce daha iyi.
Evet, ışıktan herhalde. Evet, şimdi biz e, biraz oynadık ve e, <laughs> oynayamadık ve e, yemek yiyeceğiz şimdi.
Oynayamadık.
E, evet.
YouTube vlogu mu? Oha. Gerçekten mi?
Evet.
Evet.
Ben YouTube'da hiç çıkmadım biliyor musun?
Evet Serruş.
Merhaba ben Serra.
Vlog.
Ben de yüzümü
Evet.
Tamam.
kapatmışım hep.
Kilit sesi.
Ben Serra.
Kilit sesi geliyor burada. Serroş. Ne?
Ay kirpiklerim çok
Aa. Daha çok şey gibi.
Evet.
E, eski Türk e, oba mı deniyor? Çadırlarına benziyor. Eslem Nur.
Ay benim arkadan iğrenç seslerim çıkıyor.
Sen Esma sen. Sen çek.
Ee, merhabalar.
Esra Eslem'e ver. Konuşmuyor da.
Merhaba. Şerbetler ekibi olarak okulun son etkinliğindeyiz arkadaşlar.
Evet, harika Evet, son Evliya Çelebi etkinliği.
Son Evliya Çelebi etkinliği.
Sonrakiler şerbet.
Şerbet etkinliği olarak e, devam edecek. Sene bitti, ne düşünüyorsun?
E T'deki
Ben mutluyum ya. Ay ben de çok mutluyum.
Yani
Bir şey söyleyeceğim. Ge- gecenin sonunda ağlayanlar ağlayacak mısınız?
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Vibe'a bağlı.
Oğlum ağlayın da bir şey kesin çıksın.
Ya sen ağla be.
Esma. Bu kirpikleri boşuna takmadım arkadaşlar. Ağlarsam evet göz belli olmuyor mu Esma?
Şey diyeceğim, bu taraftaki düşmüş.
Ne? Tut bakayım.
Bunları koy tamam mı?
Bak bu taraftaki düşmüş, bu taraftaki duruyor.
Hayır düşmemiş orada.
Bakayım. Abla düşmüş işte.
Hayır.
Bak yukarı şey yap kafanı.
Varlığını hissediyorum.
Düşmüş.
Düşmedi. Düşmüş mü?
Düşmüş gibi duruyor.
Kapa gözünü.
Hissediyorum varlığını.
Niye düştü diyorum.
Ee, bu taraftaki daha yukarıda herhalde, o yüzden öyle.
O zaman hep bu, bu o açıdan çek.
Ay ağzıma sokmuşum.
Şu açı, kirpiğim olan açıdan. Evet.
Okey midir senin için?
Ay arkadaşlar çok sıcak. Ben e, çok iyi oynadığım için her oyunda oynayacağım. Kaç hata yapacaksınız videosu. Ben sıfır hata yapmayı düşünüyorum. Biz şu ekip olarak ben, Esma, Harun İsa ekibi olarak en hepimiz çok iyi oynadığımız için e, sonda kendi e, halayımızı falan oluşturuyoruz.
Arkadaşlar. Hepsi çok güzel oynuyor. Çünkü baştakiler gerçekten iğrenç oynuyor.
Evet, en güzel biz oynuyoruz.
ben normalde halay oynarken falan birini idol olarak seçerim ve onu takip ederim, tamam mı?
Evet.
Ama hiç idol yoktu.
Abi bir taraf bu tarafa gidiyor, bir taraf Şevval iyi oynuyor ben de.
Evet.
Neyse dedikodu yap yapıyorlar. Ben benlik şeyler değil o yüzden. Kapatıyorum. Devamında e, yemek yiyeceğiz şimdi. Çok aç değilim ben. Bunlar çok aç.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Çok aç değilim.
Lütfen. Bir şey konuşabilir miyim? Ben bir şey söyleyeceğim. Ee, bu bizim için final değil, sezon finali arkadaşlar. Şerbestler ekibi olarak yeni yeni sezonlarda görüşmek üzere.
Alkış istiyorum.
Alkışlar.
Bir şey diyeceğim, bunu videoyu kapatırken yapsaydık keşke.
Abi alkışlamıyorlar.
Hayır ya.
Benim söylemem. Bir karşıdan çekin.
Çatlıyoruz şu anda.
Tamam Esma ya, tamam.
Işıklar açıldı.
Esma güzel çıkıyor muyum?
Işıklar açıldı. Ben her kamerada böyle yapıyorum bu arada.
Durum güncellemesi.
Evet.
Güncelleme.
Durum güncellemesi. Nasıl çıkıyoruz?
Vazgeçin ya.
Abi bir şey diyeceğim.
Abi yeter bak, bıktım artık bu şarkıdan.
Bu şarkı Ebo ve Derin.
Evet.
Gerçekten o yani.
Evet bu arada.
Ben izlemedim.
Ben izledim. Ben izledim.
Ben bu vlogda yokum gibi bir şey oldu.
Evet ama sonları doğru oluyor.
İlk defa yok.
Ben boykot ediyorum.
Ben perşembe çarşamba
Bireysel boykot ediyordum Ebo'yu.
Ben
Bir sebep yüzünden unuttum şu an.
perşembe pazarı vlogunda da yokum.
O yüzden izlemiyordum.
bir sebep ne?
Unuttum.
Ben Derin Çalı'yı boykot ediyordum.
Ben engelledim herif Derin.
Ben abi ilk çıktığı zaman engelledim ben Derin Çalı'yı.
Instagram'dan.
Ya yine bak.
Ben bu vlogda hiç yokum. Ay çok çirkin olmayayım zaten.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben konuşurken böyle yapıyorum.
Abart ya.
Yaptım ve ben onu yakaladım.
Arkadaşlar yemek yedik.
Hep ama her
Ben de hala duruyor.
Yere.
Evet arkadaşlar, yemek yedik şimdi. Zülal bir vlog. Yemek yedik. Tatlı yiyoruz. Evet.
Evet.
Yiyoruz.
Mesela biraz
Görmüyorum.
Çılgın.
Ben TikTok'ta herkesi engellediğim için Eslemler bana video atıyor, tamam mı?
Böyle. E, tatlı bu arada hiç güzel değil.
Engelli atıyor işte.
Evet ya, çok kuru.
Esra bana video atıyor, engelli atıyor.
Evet. Ama yiyoruz. Beğenemedim. Tavuk sotenin de tadı bir garipti. Çok benim şey yapamadı ama aç olduğum için yedim.
Zehra benim attığım TikTok'ları yine ben TikTok'a girmiyor zaten.
Öküz gibi yedik. Bal şeker olsun. Evet, şifa olsun.
Evet, ben de
Kas olsun ya, olmasın. <laughs> Bu kadar.
Gerçekten ya. Serra zaten zaten
Az önce seni böyle full yandan çektim bu arada.
Ne yapıyorum? Kötü gözükeceğim.
Cümlen yarım kaldı.
Eşarbımı düzelteceğim.
Tamam yiyeceğim. Al al şunu.
Ben zaten dedim.
Kanka al, kapatayım mı?
Sen zaten dedin.
Eslem ee, çekmek ister misin?
Ben şey diyecektim. Mesela yüz, yüz tane Reels varsa ay şey video atıldıysa onun yüzde doksan, doksan, doksan beşi senin. Esma üç, Şeyma bir, Hayırlısa bir. Böyle oluyor.
Eslem'le biz pastalarımızı bitiremedik.
Olabilir.
Çok yavaş yiyoruz çünkü midemiz çok küçük.
Ben atıyorum. TikTok'ta ben yedi yirmi dört TikTok'tayım.
Evet, nerede?
Evet, fark ettim.
Ben
Ama keşfetim çok güzel. Keşfetimi çok güzel yaptım. Feyruz hepsi.
Ya benim
Benim Benim keşfetim yetmedi.
Hayır, yanlış sanırım.
Abi.
Öyle
Bu ikisi yapacağız şimdi.
Öyle yani.
Yani Ya.
Zorlandık. Evet. Sen ve Zehra yüzünden giriyor.
Aslında almayacağım.
Zorla verdiler, para verdiler.
Ben Çok iyi.
Çok güzeldi. Öyle yani. Niye bu kadar sessiz olduk? Benim kaslarım inşallah ortada.
Evet.
Neyse bu kadardı.
Açılacağım. Açılacağım arkadaşlar.
Bu şarkıyı ben bilmiyorum yalnız. Değiştirebilir misiniz? Ne?
Şöyle. Şöyle yap bak.
Pardon.
Ee, peçeteyle. Peçeteyle gönderelim bence.
Peçeteyle ise...
Eslem beni niye çekiyorsun?
Aa.
Ben şöyle
Çekmiyorum. Ya ben bu şarkıları bilmiyorum ya.
Ben de bilmiyorum.
Ya bunu biliyorsun, Türkçe pop bu.
Ben Türkçe pop dinlemiyorum. Genelde Mozart falan dinliyorum.
Abi gelirken e, babamın bu arada ben
O Liberty C beş falan.
Ne diyorsun?
onun Beethoven'ın olmasını bilmesini çok şaşırdım. E, evet çünkü o çok biliniyor.
Neyi bil? Neyi bir daha söyle? Neyi bir daha söylesin?
Bilmiyorum abi, babam şey, Feyruz'un bir tane, Feyruz genellikle eski hani bir Mozart, Beethoven falan onları kullanıyor.
Bir daha söylesin. Aa, evet.
Bir şarkısını
Bir şarkısını açtım.
Nasıl bir cahil? <laughs> Defol git. Biraz daha hani o mikrofonu yerse daha iyi duyar.
Bir şarkısını açtım.
Ne anlay anlayan var mı?
Efendim? Oha, çifte düğün. Efendim anne? Bir tane gelin var.
Evet dedim arkadaşlar, bu arada biz mezuniyete değil düğüne geldik.
İki gelin var. Kanki o tarafı çek.
Neden?
Adam niye kendini çekiyor?
Aa, şu kamerayı çekemiyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim. O main karakter
Tadına bak sen.
Ya değmiş gerçekten.
Soğan. Eslem. Tadına bak sen.
Bir şey söyleyeceğim.
Acil durum.
Evde pasta yedik.
Ya benim pastam, benim pastam
Bir
Geçti herhalde.
var.
Vallahi tadına bak. Sonra pişman olursun. Yok hayır hayır.
Senin kollar full. Hadi çık Eslem çık.
Kimse yok ama.
Hadi Şeyma kalk.
Kanka
Şeyma kalk. Ya beni çekiyor.
Kalkın kızlar kalkın.
İlk gidiyorlar.
Hadi.
İnanmıyorum.
Ben biraz onları çekeyim. <laughs> Aceleyle yenen pasta.
Çekme sen.
Hayır çekeceğim. Bir ısırık aldın çekeceğim. Gözüktü ki.
Yeşil çok fena.
Ben gidiyorum o zaman. Ama orayı çekersem Yeşil beni döver. Arkadaşlar dur. Kafanı çek.
Ben mi?
Tamam yeter bu kadar.
Hani kızlar şöyle bir enerji alayım. Hani enerji? Hani?
Eslem her gece kulüpte olduğu için nasıl oynayacağız biliyor.
Bunu yapamam Eslem. Eslem sen öyle yap, Eslem öyle yapsın tamam mı?
Böyle yapacağım. Bekle.
Sen de Aslı yap.
Bir dakika, bu benim dansım.
Eslem de hadi sen gör. Ben e, reklam gibi böyle geçeceğim arada.
Tamam.
Oynayamayanlar
Çek.
Evet. Sevdi.
Sen olsun abi. Sen oyna. Ben çekeyim.
Okulumuzun sekiz senedir her işine koşan insanı.
Dört.
Ay.
Sekiz değil, dört.
Oğlum sen ortaokulda da koşuyordun. Ben çok sinir oluyordum.
Çok yaramazdım ama.
Ha.
Şimdi akıllandım. Neden Zühre arkadaş oldu?
Konuşma, gel yaklaş.
Sizinle geçirdiğim dört yılda e, bana iyi kötü çok güzel şeyler kattınız arkadaşlar. Her şey için çok teşekkür ederim. Hakkına girdiğim varsa hakkını helal etsin. Benden yana hepinize hakkım helal olsun.
Helal olsun.
Ee, arkadaşlar tercih döneminde mutlaka haberleşelim.
Aynı şehirlere yazıyoruz.
Bağlarımızı koparmayalım. Ben sizi gene organize ederim, buluştururum bir şekilde. Lütfen katılım sağlayalım. Görüşmek üzere Elis Başkanınız.
Ee, ben mi?
Sen de konuş.
Ben mi sıradaki?
Evet.
Güzel çıkıyor muyum?
Şu ışığı kapat kafamdan. Ha tamam.
Ee, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Eslem Yeşil olan. Ee, Eslem Green.
Green.
Ee, şöyle ki lise günlerimiz çok güzel geçti. Gerek dokuz on e, ben Sular'la birlikte de, e, gel, buraları kes, bir daha başlayacağım. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Of ya, yapamıyorum bir saniye. Güzel miyim?
Evet.
Merhaba arkadaş.
Her zaman.
İltifatın sırası değil. Ee, merhaba arkadaşlar, ben Eslem Green. Ee, gerek dokuz onda ben Sular'la birlikte, e, gerek de on bir on ikide.
Heyecanlandım.
Evet, heyecanlandım.
Anne arıyor.
Annem arıyor.
Yeter artık. <laughs> Konuş.
Efendim anneciğim.
Ne yapıyor?
Oo ya. Yaklaşık üç kişinin arkasından içmiş.
He, oha! Bir dakika.
Gerçekten.
Sen, sen, sen erdin.
Az önce de içtim.
Sen bundan sonra bunun üstü yok. Eslem, Eslem. Boynunu düzelt de videoyu çekeceğim.
Arkadaşlar ben çok yoruldum. Pistten, pistten çıkmadım.
Bitti mi? Evet bu arada.
Biz Eslem'le bayağı oynadık.
Bu arada biz de kasap bayağı oynadık.
Tamam anne, biz bekleyeceğiz Zehra'yla. Biz bekliyoruz Zehra'yla.
Yüzüm aş... Ay flash.
Abi aptal mısın çalış?
Senin sesini duymuyor bence, babanın sesini.
Hay bir haydi.
Yok olsun.
Selam.
Ah.
Perdeyi aç.
Kusura bakmayın, yakalayamadım.
Yakalayamadım.
Perdeyi açar mısın?
Güneşlik açık.
Bak. Çok zeki bir araba.
Oha!
Cidden perdeyi açtı.
Allah razı olsun.
Sunroof'u açtırsana.
He?
Sunroof'u açsana.
Üşür müyüz?
Evet üşürüz.
Açayım mı?
Merak ettim nasıl açıldığını.
Kapanır mı sonra?
Hay bir haydi.
Haybiye haydi. <laughs>
Aa çalış. Hay bir haydi.
Niye adı Haybiye Haydi?
B Y D ismi.
Ay çalın kal.
Bu da hay işte.
Ha.
Hay.
Ayşe çek bakayım.
Merhaba.
Hay bir haydi.
Çok mu kötü?
Hayır.
Abi sen niye beni duymuyorsun ya?
Seni ghostluyor.
Hep bak bir şey diyeceğim. Bu bana hem sert konuşuyor. Hem tersi bak adam
Haydi ya haydi.
Seni duymaz.
Bir ay.
Bir aydı bu de.
Ha bir haydi. <laughs> Haydi.
Hay bir aydı.
Haydi haydi.
Ama sen de hesap sorar gibi çocuğa sesleniyor.
Çocuğa.
Sinir oldum. Açıl lan.
Bu açılacak şimdi.
Ya bu muydu yani?
Hayır daha açılması lazım.
Uğraştırıyorsun arabayı.
Aa cidden soğuk geliyor.
Bak açıldı.
Aa çok
Wow.
Soğuk gelmedi şu an.
güzel. Aa senin makyajın çok güzel olmuş ya.
Ya bozulmamış ha.
Baktıkça bakasım geliyor. Abi çünkü
Akmamış bu terden.
Aa.
sürekli sabitlediğimiz için asla akmadı. Çok güzel.
Evet abi.
Ben artık yazın